Veteriner. Ben büyüyünce psikolog olmak istiyorum.
Bir.
Kaptan. Futbolcu.
Yüzme öğretmeni.
Veteriner olacağım.
Bir diş doktoruyum.
Çünkü hayvanlara yardım etmek, hayvanları iyileştireceğim. İnsanlara yardımcı olabilmek için.
Tüm dansları seviyorum. Deniz dansı.
Denizleri çok seviyorum. Çünkü ben futbolu daha çok seviyorum.
Çünkü yüzmeyi çok çok seviyorum. Çocuklara ve yüzme bilmeyenlere yüzme öğreteceğim.
Çünkü hayvanları iyileştirmeyi çok seviyorum.
Herkesin dişlerini başka renkte boyamak için.
Yaşasın yirmi üç Nisan. Yaşasın yirmi üç Nisan!
Yaşasın Atatürk, yaşasın yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Teşekkürler Atatürk.